Değerli izleyenler, dünyada salgın devam ediyor ama buna rağmen Antalya turizm alanında bu yılda adından söz ettirdi. Kazakistan dahil birçok ülkeden şehre gelen turist sayısında artış kaydedildi. Ekim ayında turizmin başkenti Antalya'yı 7130 Kazakistanlı ziyaret etti.
Covid-19 nedeniyle turizm sezonunun geç başlamasına rağmen turizmin başkenti Antalya'ya Ukrayna, Kazakistan ve Moldova'dan çok sayıda turist geldi. Doğal ve tarihi güzellikleriyle ön plana çıkan Antalya'yı Ekim ayında 7130 Kazakistanlı ziyaret etti. Geçen yılın aynı ayında Antalya'ya 6668 Kazak turist gelmişti. Aynı ay 102.117 Ukraynalı ve 5880 Moldovalı turistin tatil seçimi yine Antalya'dan yana oldu. Kazakistanlıların en çok tercih ettiği ülkelerin başında Türkiye yer alıyor.